Merhaba arkadaşlar, ben Daytrader Mehmet. Arkadaşlar uzun zamandır e, sizlerle beraber olamadık. YouTube kanalımıza bir video atamadık. Bununla ilgili de sık sık sitem mesajları geliyor. Artık e, video koy, e, video niye çekmiyorsun diye. Tabii ki e, böyle boş konularda da video çekmek istemiyorum. Hepimizin vakti değerli, sizlerin de vakti değerli, benim de vaktim değerli. En azından çektiğimiz videolarda e, böyle güzel, işe yarayan videolar olsun istiyorum arkadaşlar. Şimdi e, özellikle çok e, çok fazla bana telefonda işte şunu nasıl yaparım, bunu nasıl yaparım gibi sorular oluyor. Tabii telefonda tarif ettiğimiz zaman bazen e, yapamayan arkadaşlarımız olabiliyor. E, ben de bu konuları e, tek tek not alıyorum. E, bundan sonra da bu konularla ilgili sık sık videolar atacağız inşallah. Sadece bu konular değil. Future piyasalarda, yani future piyasalarla ilgili aslında Türkiye'de çok fazla bir kaynak yok. Fakat hani aslında öğrenildiği zaman future piyasaların ne kadar güzel olduğunu herkes onaylıyor. Yani şimdi Forex var, Türkiye'de bist var, VİOP var. Herkes daha çok bist tarafında işte biliniyor. bist tarafı daha çok biliniyor ve insanlar oraya odaklanıyor. Fakat hani buradaki teknikleri öğrendiğiniz zaman, e, future piyasalarının ne olduğunu bildiğiniz zaman, platformu iyi tanıdığınız zaman aslında çok rahat e, ve çok güzel ticaretler yapabilirsiniz ve çok başarılı ticaretler yapabilirsiniz. Ben de bunlarla ilgili artık bundan sonra elimden geldiğince çok fazla video atmaya çalışacağım arkadaşlar. Ayrıca Instagram hesabım, Facebook hesabımdan da yaptığımız işlemleri, günlük performansları, canlı işlemlerimizi zaten şu an içinde hali hazırda paylaşıyoruz. Şimdi arkadaşlar çok fazla sözü de uzatmak istemiyorum. Bugün için çekmek istediğim konu videosu, yine çok fazla sorular geliyor. Bu arada arkadaşlar sizlerin de hani farklı konularda istediğiniz videolar varsa lütfen yorumlarda belirtin. Bir de arkadaşlar benim sizlerden istediğim bana destek olmanız, en azından hani video çekmeme teşvik etmeniz. Bunun için de videolarımı beğendiyseniz eğer beğenme tuşuna basmanız ve mümkünse de yorum yapmanızı sizlerden rica ediyorum. Şimdi bugün ders konumuz nedir? Bugünkü ders konumuz veri yenileme. Şimdi şurada yukarıda bir yerde Eğer ki bu videoya yeni denk gelmişseniz, daha önce benim kanalıma işte videolarımı izlememişseniz, mesela Ninjatrader programını kurmamışsanız, burada ben linkini koyuyorum. Buradan ilk kurulum videosunu öncelikle bir izlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi bu öncelikle ilk kurulum videosunu izlediğiniz zaman biz burada ne yapıyoruz? Programı kuruyoruz. Ee, programı kurduktan sonra indikatörlerimizi, sipariş akışı indikatörlerimizi kuruyoruz ve e, veriyi aktif ediyoruz. Şimdi veriden kastım nedir ee, arkadaşlar? Şimdi bu Forex'te e, yani future piyasalarda e, bir bilginiz yoksa Forex'te veya hmm, borsa tarafından geliyorsanız burada işleyişler e, biraz farklı. E, şimdi mesela Forex'te e, bir MetaTrader programını e, herhangi bir aracı kurumdan alıp bir kere aktif ettiğiniz zaman onda e, devamlı olarak e, demo sürümünü kullanabiliyorsunuz. Yani orada devamlı bir veri akışı oluyor. Yani veri yenileme olmuyor. Fakat e, bizim future piyasalarda e, verilerimiz sınırlıdır arkadaşlar. Birçok programda mesela Atas vardır, VOLFIX vardır. Programı kurarsınız, bir kere kurarsınız, on beş gün size bir veri akışı sağlarlar ücretsiz. on beş gün sonra bu veri akışını keserler. on beş gün sonra live hesaba geçmenizi sizden talep ederler. Geçmezseniz de bir veri akışı göremezsiniz. Ama Ninjatrader programında her on beş günde bir e, isterseniz e, ücretsiz olarak veriyi yenileyebilirsiniz. Bunu nasıl yapacağız? E, bunu şimdi sizlere göstereceğim. E, bir de şurayı altını önemli çizmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi Forex'te e, ne vardır arkadaşlar? E, şimdi Forex'te bir veriyi alıyorsunuz. Ama Forex'te makas diye bir olay vardır. Yani spread diye bir olay vardır. Bu da her aracı kurumda, her enstrümanda ne olur? Makaslar, spreadler değişir. Sizin aldığınız demo verilerdeki makaslar çok düşük olur. Ama şeye geçtiğiniz zaman, live hesaba geçtiğiniz zaman bu makaslar ciddi derecede farklılık gösterebilir. Forex bölümü için bunu söylüyorum arkadaşlar. BIST tarafına çok fazla bir hakimiyetim yok. Orada nasıl işliyor? Orada da bildiğim kadarıyla yani gecikmeli ücretsiz kullanmak istiyorsanız veriler yarım saat geriden size geliyor veya on beş dakika geriden. Bu galiba aracı kuruma göre de değişiyor. Yarım saat Yani siz ekrana baktığınız zaman yarım saat önceki veriyi görüyorsunuz. O anda ne olduğunu göremiyorsunuz. Ninja Trader'da ise e, yani future piyasalar, aslında Ninja Trader bir program, analiz programı, future piyasalar ayrı bir şey. Yani Forex gibi, bist gibi dünya çapında vadeli işlemler e, olarak geçer future piyasalar. Yani Türkiye'deki de V I O P'un bir benzeri. Aslında çok fazla benzerliği vardır. İkisi de vadeli işlem sonuçta. Şimdi e, Ninja Trader'da aldığımız veriler arkadaşlar demo veri ama e, aslında demo demeyelim buna. E, sınırlı, yani süreli, sınırlı süreli e, live veridir arkadaşlar. Gerçek veridir. Hiçbir saniye bile gecikmesi yoktur. Anında burada baktığınız şeyde anında şeyleri görebilirsiniz ve demolarda kendinizi backtestlerde test ettiğiniz zaman, yani burada para kazanabiliyorsanız live'da geçtiğiniz zaman, hani ben burada demoda bu veriyi görüyorum ama live'a geçtiğim zaman bu veri değişecek mi? Ee, veya ben bu başarıyı sağlayabilecek miyim? Kesinlikle böyle kafanızda bir şüphe olmasın. Verilerimiz birebir aynıdır arkadaşlar. Şimdi e, bu hatırlatma ve bilgilendirme faslında geçtikten sonra e, buyurun e, nasıl veriyi yenileyeceğiz? Yani şimdi şöyle, biz ilk programı kurduk. Şimdi e, ilk programı kurdunuz. on beş gün boyunca size bir veri geliyor. on beş gün sonra programınızda bir hata mesajı alıyorsunuz. Verinin süresi bittiği için. Bu da size diyor ki verinin süresi bitti. E, artık veri gelmeyecek sana. E, ne yapıyoruz? Eğer ki e, yani live işlem için hazır değilseniz, live işlem için hazır değilseniz demo veri kullanmaya devam etmek istiyorsanız, yani kendinizi test etmeye devam etmek istiyorsanız ne yapıyoruz? Yeni bir e, data, e, ücretsiz data alıyoruz. on beş gün daha şeyimizi uzatmış oluyoruz. Programımızı uzatmış oluyoruz. Bu nasıl oluyor? Şimdi buyurun hemen buna bir geçelim arkadaşlar. Ee, öncelikle şimdi öncelikle ninja trader nokta com adresine giriyoruz. Ninja Trader'ın kendi sitesi. Şurada ekranımızı biraz büyütelim. Ee, bu ekranda arkadaşlar buradan en alt bölüme iniyoruz arkadaşlar. Şu olan bölüm. Şimdi burada hemen şöyle e, şurayı da ekran alıntısıyla sizlerin dikkatini çekeyim. Hemen bu bölüme geldik. En alt bölüm arkadaşlar burası. Burada bakın Trading Platform bölümünün en altında Free Live Data diye bir bölüm var arkadaşlar. Öncelikle bu bölüme geliyoruz. Buraya bir kere tıklıyorum.
Buraya bir kere tıklıyorum. Şimdi e, geldim buraya bilgilerimi gireceğim. Bakın burada Future ve Forex ile alakalı. E, burada Forex bölümünde de nasıl Forex'i aktif edeceğiz sizlere bunu da göstereceğim. Yani e, NinjaTrader programında e, Forex verilerine de bakabiliyoruz. E, platformunda yani Ninja'nın kendi özelliklerinden faydalanarak Forex'te de işlem yapmaya devam etmek istiyorsanız veya orada işlem yapabiliyorsanız bununla da ilgili çok güzel bir video çekeceğim. İnşallah sizlere e, çok yararlı olacağını düşünüyorum. Şimdi e, lafı da çok uzatmadan e, tabii ki buraya geldik, buraya bir bilgiler gireceğiz. Fakat bu bilgileri girmeden önce ne yapmamız gerekiyor? Şimdi siz ilk defa e, veriyi aktif ettiniz, bir maille aktif ettiniz. Fakat ikinciye burada aynı maili sizden kabul etmeyecek. Onun için yapmamız gereken tek şey ne yapacağız arkadaşlar? Yeni bir mail hesabı açmamız lazım. Ee, en hızlı da Yandex Mail'den açabilirsiniz arkadaşlar. Ee, veya herhangi bir mail adresi açabilirsiniz. Önemli değil. Yeni, yani o on beş gün sonra, şimdi ben bununla kayıt olacağım ya, on beş gün sonra tekrar bu mail adresiyle kayıt olamam. Kabul etmez. Yeni bir mail açmam lazım. O mail adresiyle kaydolmam lazım. Şimdi ben buraya sizler için bir yeni Yandex'ten bir mail açtım arkadaşlar. Herhangi bir isim. Buraya bir isim girdim. Ee, Mahmut diye bir isim girdim arkadaşlar. Şimdi şu, bu e, mailimi kopyaladım arkadaşlar. Geldim. E, ne diyor burada? Hangi veriyi almak istiyorsun diyor bize. Burada zaten kendisi future seçili değilse hani e, burayı future olarak seçiyoruz. Şimdi burası herhangi bir isim girin arkadaşlar. Hiç önemli değil. Çünkü bu e, nedir? E, şeydi. E, arkadaşlar Mahmut. Ya burası önemli değil. Bu demo sonuçta. Yani bizim emirlerimiz, evet gerçek veriyi gönderiyoruz ama yani gerçek veriyi alıyoruz ama emirlerimiz piyasaya iletilmiyor. Kendimizi test için. Onun için çok da problem değil. Şuraya Ünal dedim. Hemen buraya mail adresi. Şimdi kopyaladığım maili ne yapıyorum arkadaşlar? Buraya yapıştırıyorum. Ne dedi? Mailin doğru dedi. Kabul etti. Telefon numarası da burada önemli değil. Ee, artı doksan beş yüz altı seksen dokuz yetmiş üç otuz dokuz. Ben kendi numaramı giriyorum. Siz herhangi bir numarada girebilirsiniz. Ee, Buradan yani sizi ne arayan olur ne soran olur. Sonuçta demo veri yani bu. Şimdi şuraya geldiğimiz zaman burada Türkiye seçeneği var. Siz Almanya'daysanız veya başka bir ülkedeyseniz onu da seçebilirsiniz arkadaşlar. Hemen şuradan Türkiye'yi buluyoruz. Bulduk. Buradan Türkiye'yi de seçtik. Buradan ben robot değilim diyoruz. Ondan sonra Submit diye bir burada şıkkımız var. Bu kırmızı tuşa basıyorum. Submit'e basıyorum arkadaşlar. Ekranımdaki e, gelecek olan veriyi bekliyorum. Evet, şu an için <coughs> veri geldi. Şimdi programı e, yani e, çok şey yapılan yapılan hatalardan bir tanesi e, veriyi arkadaş, yani öncelikle programı bir kere kurmuş arkadaşımız. E, programı kurduktan sonra tekrar yenilemek için programı komple kaldırıyor. Gidiyor tekrardan bir program indirmeye, yani sıfırdan program indirmeye çalışıyor. Ondan sonra da tabii yaptığı bütün ayarlar falan hepsi gidiyor. Şimdi buna hiçbir gerek yok. Yani programınızı kesinlikle bilgisayarınızdan hata vermedikten sonra kaldırmanızın hiçbir gereği yok. Update yapabilirsiniz. Update yapmayı da gösteririm inşallah. Onunla da ilgili hatta notumuzu alalım. Bir e, video çekelim. Update nedir? E, şimdi programımız sürümleri oluyor. Mesela bir e, bir programı yapıyorlar. Programın hataları oluyor veya programa ek bir şeyler ekleniyor. Buna update deniyor. Bu da NinjaTrader'ın kendi sitesi üzerinden bu update'i yapabiliyoruz. Bununla da ilgili e, bir video çekelim inşallah. Şimdi öncelikle dediğim gibi programımızı silmemize gerek yok. Şimdi burada veri bağlantımız yok. Yani hiçbir şekilde bir veri bağlantım yok. Şimdi ben ne yaptım? E, gittim, kaydoldum. Arkadaşlar nereye gitti bu? Ha, buradan kaydımızı olduk. Şimdi mail adresimize mail gelmesi lazım. Şimdi bir tane mail geldi. Burada bize kaydolduğun için teşekkür ederiz falan filan diyor. Bu değil bizim istediğimiz. Bundan sonra bize bir mail daha gelecek. Mailinizde kontrol ederken bu bazen on on beş dakikayı bulabiliyor. Spam kutusunda kontrol etmeyi unutmayın. Bazen spam kutusuna gelebiliyor arkadaşlar. Şimdi burada birazcık refresh yapacağım. Evet. Burada bir mail daha gelmesi lazım. Şimdilik programı mail gelene kadar durdurayım veya mail gelene kadar ne yapalım? Burada tamam, şöyle yapalım. Şimdi mail gelene kadar burayı durduralım. Ondan sonra mail geldikten sonra da bu programın üzerindeki adımlarımızı hep beraber yapalım inşallah.
Evet arkadaşlar, şimdi verinin gelmesi bazen on beş yirmi dakikayı bulabiliyor. Birazcık bekleyeceksiniz. Bekledikten sonra buraya verimiz geldi. G Q'dan geliyor verimiz. Şimdi bu maili açalım. Burada bize username ve pasaport verdi. Yani ilk kurumla aynı aslında. Şimdi bunu nasıl yapıyoruz? Hemen buradan başlayalım. Geldik. Öncelikle bunu aktif etmemiz için burası biliyorsunuz kontrol paneli. Dediğim gibi bu videoya ilk defa rast geliyorsanız hani bundan çok bir şey anlamayabilirsiniz. İlk başta verdiğim linkten programın ilk indirilişi ve kuruluşu videosunu mutlaka izleyin arkadaşlar. Şimdi burada Connection bölümüne geldik. Şimdi Connection bölümüne geldikten sonra buraya Configure diye burada bir yazı var, görüyorsunuz. Buna bir kere tıklıyorum. Buna tıkladıktan sonra önüme açılan ekran. Şimdi önüme açılan ekranda şu Available bölümü var. Şimdi bu bölümde e, burada biliyorsunuz işte Barchart, Coinbase, G-Trader, E-Signal, Forex nokta com, Interactive. Şimdi bunlar nedir? Bunlar bizim brokerlarımız. Yani kullanabileceğimiz Ninja Trader'ın izin verdiği brokerlar. Ancak bu brokerlar üzerinden e, veri sağlayabiliyor. E, bunlar da hesap açtığımız zaman ki onu da e, göstereceğim inşallah. Hesap e, açtıktan sonra nasıl e, işte aktivasyon yapıyoruz. Aslında o da çok basit. Onu da hatta bu videoda göstereyim. E, hesap açılış videosunda, bu videodan sonraki videoda inşallah nasip olursa bir gün sonrasında e, Phillip Capital'den bir örnek bir hesap açacağız. E, yani bir başvuruda bulunacağız. E, ondan sonraki videolarımızda da para çekme, e, ya para yatırma, öncelikle para yatırma, sonra da bir para çekme nasıl oluyor? E, bu şeyleri de beraber yapacağız inşallah. Bunlar en fazla gelen sorulardan. Şimdi lafı çok uzatmayayım. G Q dedi ama burada baktığınız zaman işte G Q'yu göremiyorsunuz. Bu bizim G Q dedi. Aslında Ninja Trader Quantum. E, Live'da da bunu kullanacağız. E, şeyde de bunu kullanacağız. Demo'da da bunu kullanacağız. Şimdi mesela benim şurada live ismini değiştirdim. Yani burada Ninja Trader Quantum yazıyordu. Buraya bir herhangi bir isim verebilirsiniz. Siz de biraz da sonra biz de demo vereceğiz. Bu mesela benim live hesap bilgim. Yani username dediği burada işte şurada görebilirsiniz.
Gelen mailde username, buraya demo bilgileri veya kendi işte hesap açtıktan sonra da size böyle şifreler gelecek. Bu şifreleri buraya girerekten aktivasyon yapacağız. Fakat live ile e, demo aktivasyonunda şöyle bir fark var arkadaşlar. Yani burada e, şuradaki demo tikini kullanmıyorsunuz. Live kullanacaksanız e, demo kullanırken bunu yapmanız lazım. E, tek farkı budur arkadaşlar. E, şimdi öncelikle biz demomuzu bir kuralım. Şimdi şuradaki Available bölümünden Quintum'u seçiyorum. Quintum'u seçtikten sonra buraya Add tuşu var veya üzerine çift tıklayarak da olur. Buraya getirdim e, Quintum'u. Şimdi Quintum geldikten sonra Quintum'un üzerine bir kere tıklıyoruz. Quintum'un üzerine bir kere tıkladıktan sonra buraya bize girmemiz gereken e, bilgileri soruyor. Buraya e, c, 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 arkadaşlar bir saniye. Öncelikle şöyle e, OK, cancel diyelim. Şunu şöyle bir alalım. Tamam. Ee, ekranı görünmüyor. Evet. Şimdi şu demo, şurayı kopyalıyorum. Username bölümünü kopyaladım. Buraya gelelim. Connection bölümüne. Configure. Şimdi şöyle çift tıkladım üzerine. Quintum geldi. Username'i yapıştırıyorum. Sonra buraya password'umu kopyalıyorum. Geldim. Buraya yapıştırdım. Şimdi gördüğünüz gibi burada e, demo bölümü işaretli arkadaşlar. E, bunda şunu da işaretlerseniz devamlı bu otomatik olarak açılacak. Şöyle hemen bunu bir önce apply diyelim. OK. OK diyelim. Şimdi bu gitti. Şu, şu anda şurası gördüğünüz yeşil renkte yanması lazım. Şu an için yanmıyor. Şimdi bu ilk defa aktivasyon yaptığınız zaman veya böyle veriyi yenilediğiniz zaman bir kereye mahsus şunu yapmamız lazım. Geliyorum Connection bölümüne. Burada bakın Quintum, yani hatta şöyle yapalım. Quintum demo diyelim buna. Şurayı yazıyı değiştirelim. Apply. OK. Şimdi geldim. Demoya bir kere bir tık tıklamamız lazım. Bir kere tıklamanız yeterli. Şimdi buradaki e, yanmayan ışık sarı oldu. E, bu diyor hazırlanıyor diyor. Biraz bekleteceğim seni diyor. Biraz bekletiyor. Bu yeşile dönecek. Bu yeşile döndükten sonra da bizim verilerimiz gelmeye başlayacak arkadaşlar.
Evet. <clears throat> Bekliyoruz. Şimdi bu yeşile döndü. Evet, çok güzel. Bu yeşile döndü. Yeşile döndükten sonra artık bizim verilerimiz geldi. Artık ne yapacağız? Ee, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Herhangi bir chart açabilirsiniz buradan. Ee, bunlarla da ilgili e, işte e, ayrı videolar çekelim inşallah. Yani veri yenilemek bu kadar basit. Artık bu veri bizim on beş gün boyunca bu veriyi kullanabileceğiz. Bu veriyi de e, dediğim gibi e, yani gerçek veri, sınırlı veri arkadaşlar. Hiçbir değişiklik yoktur. Burada sadece kendinizi test edersiniz. Sonrasında da e, hazır olduğunuz zaman, kendinizi hazır hissediyorsanız hesabınızı açarak e, live e, işlem yapmaya başlayabilirsiniz. Live'da tabii veriyi satın almamız lazım. Bunlarla da ilgili e, inşallah e, videolar çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi bu konuyu e, burada keselim. Bunu çok fazla uzatmayalım. E, bundan sonra da e, bundan sonraki e, videomuzda da e, Phillip Capital'den nasıl hesap açılıyor? E, şimdi Phillip Capital'in Türkiye'de de biliyorsunuz şubeleri var. Biz Türkiye şubelerinden açmıyoruz. Bunun sebeplerini sizlere anlatacağım. Ondan sonra yurt dışından açıyoruz. Neden yurt dışından açıyoruz? Bunun e, riskleri var mıdır? İşte paramızı alabiliyor muyuz, alamıyor muyuz? Gibi bu sorulara da inşallah yanıtlar vereceğim arkadaşlar. Dediğim gibi e, videonun altına yorumlarınızı bırakın. E, istediğiniz bir video varsa da e, yani bu piyasalarla ilgili, future piyasayla ilgili özellikle veya NinjaTrader programıyla ilgili e, sormak istediğiniz soruları bana sorun. İnşallah onlarla da ilgili hani bir video çekmelik bir soru olursa, video çekmelik olmazsa hemen yanıtlayabilirim. Ee, ama videoluk bir şey olursa ne yapmış oluruz? Sizin sayenizde başka arkadaşlarımıza da bunu göstermiş oluruz. Hep beraber inşallah bu future piyasalarında çok fazla bilgimiz olacak. NinjaTrader'ın e, çok daha fazla şeylerini inşallah göstereceğim. Hatta ileri dönemde e, NinjaTrader programında otomatik algo, basit algo yapılması, e, basit bir şekilde algo yapılabilir, e, basit kurallara dayalı e, bir programlama bilginiz yoksa tabii ki bunu sizlere göstereceğim. E, bunlarla ilgili inşallah e, devam videolarımız gelecek arkadaşlar. E, hep herkese bol kazançlar diliyorum. İyi günler.